Merhaba sevgili dostlarım, ben Mira. Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Bu akşam sizin için yine deste seçmeli bir açılım videosu paylaşacağım. Konumuz nedir? Aklındaki kişinin anın enerjisinde seninle ilgili düşünceleri, planları, yapmak istedikleri neler? Kısaca bir göz atacağız. İki destemiz var. Şöyle bakın, birinci destemde Amazonit taşı var. Light Series destem. Klimt destem. Bunda da şöyle bir jasper taşı var. İster objeye göre, isterseniz çekildiğiniz desteye göre seçebilirsiniz. Bütünün hayrına olması dileğimle ilk destemden başlıyorum. Evet, ilk desteği Amazonit taşını seçmiş olan sevgili dostlarım. Aklındaki kişi seninle ilgili ne planlar yapıyor? Kafasındaki eylem düşüncesi nedir? Haydi bakalım. Amazonit taşını seçmiş olan sevgili dostlarım, bu kişiyi bir süredir bekliyor olabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, o kişiden bir iletişim bile beklemiş olabilirsiniz belli bir süre. Bu kişi sizinle iletişim kurana kadar biraz kendinizi keyifsiz, motivasyonunuz düşük hissettiğinizi de görüyorum burada. Bununla beraber e, bu kişiyle bir iletişim kurmuşsunuz. Gerçekleşmiş sanki bu iletişim ya da e, anın enerjisinde gerçekleşmek üzere, onu söyleyeyim. Eğer herhangi bir iletişiminiz yoksa çok yakında, yani önümüzdeki günlerde bile olabilir. Beşli bir vadeden burada bahsediyor. Özellikle beş gün sonra olabilir, ayın beşli tarihleri olabilir, beşi on beşi gibi. Çok yakın bir zaman içerisinde bu kişiyle iletişim kuracaksınız, ancak dikkat edin diyor kurduğunuz iletişimde. Çünkü bu kişi sizinle iletişim kurarken biraz kazanma isteğinde olacak. Yani ne demek istiyorum? Benim dediğim olsun, benim sözüm geçsin. İşte aranızdaki mesela iletişim kopukluğu veya birbirinize olan mesafeniz, Ya da bu kişinin sizi bu kadar yaşam isteğinizi düşürecek kadar, keyifsiz yapacak kadar size yarattığı bu tartışma veya soğukluk enerjisi neyse, burada bu insan haklı çıkmak için elinden gelen her şeyi yapacak diyor. O yüzden kafasındaki plan nedir diye sorduğumuzda, evet diyor, bir iletişime geçeceğim, hem de çok çok yakın bir zamanda seninle konuşacağım. Dediğim gibi halihazırda zaten iletişiminiz varsa yine de bu insan kazanmak adına yakın zamanda bir konuşma yapmayı planlıyor. Ben haklıyım duygusunu size fazlasıyla bunu yaşatmak isteyebilir. Fakat bununla beraber evet biraz belki aranızdaki enerji bu kişinin de kafasındaki planlarla işte ben onunla tartışacağım, ben işte altta kalmayacağım enerjisinde olabilir ama yine de şu da var. E, ne yaparsak yapalım, ister tartışalım, ister aramızda işte problemler yaşansın, ister sıkıntılar olsun. Bizim yakın zaman içerisinde, yakın gelecek içerisinde birbirimize karşı attığımız adımların meyvelerini toplayacağız. Ne demek istiyorum? Bu kişi diyor ki ben sana etkili bir adım atacağım. İkimizin de kaderini değiştirecek. Arkadaşlar bu kişi haklı olduğunu iddia etse de, sizinle bir tartışma enerjisi yaratsa da derinlerinde bu insanın şu var. Sizinle kadersel bir başlangıç yapmak. Bunun için de belki zamanında sizi çok oyaladı. Hatta belki yine de bu enerji içerisinde olabilir. Ya zaten bir şeyler yavaş yavaş olur. Hemen olmaz enerjisinde. E, çünkü sorumluluk almak konusunda belki biraz ağır hareket eden bir kişi. Ama asla bu sorumluluğu almam diyen bir kişi de değil. Onu da söyleyeyim. Kafasında net olarak kadersel bir değişiklik yaratmak var ikinizin ilişkisiyle, ikinizin durumuyla ilgili. Peki, buraya bir de işaret kartlarımdan çekmek istiyorum. Aklındaki kişinin seninle ilgili atacağı adımlarda yakın gelecekte neler olabilir? Bak ne diyor? Bir şeyleri zamana bırakan bir kişi söylemiştim. Yani burada vakti zamanında yine zaten oyalamış seni. Biraz enerjisel olarak ağır çalışmış. Bak burada beklemişsin. Şunu göstermek istiyorum. Çok beklemişsin, çok sıkılmışsın, yaşam enerjin düşmüş, keyifsizleşmişsin.
Yakın gelecekte yine biraz sabredelim enerjisine geçebilir seninle ilgili. İşaret kartımız da bunu söylüyor. Yine bir şeyleri ağırdan alabilir. Peki bir kart daha istiyorum. Bakalım ne diyecek? Birlik ve bütünlük diyor. Bu insan ne olursa olsun ağır hareket ediyor da olsa kadersel bir başlangıç yaşama isteği var. Seninle bir araya gelmek istiyor bu kişi. Bir de konuşturma kartlarımızdan alalım. Biraz zorlayan bir kişi arkadaşlar. Enerjisini e, yani o ben haklıyım, benim dediğim olacak enerjisini net verdi. Her şeyi çok ağırdan alan bir kişi olduğunu da belli etti. Ama e, net olarak söyleyeyim ki niyeti güzel bu insanın. Sizinle bir başlangıç yapmak isteği de var. Bakalım konuşturma kartlarımız ne diyor? <coughs> Tek istediğim şey sensin dedi. Seni çok arzuluyorum diyor. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor dedi. Onu bloke eden durumları da biraz geçmişten kaynaklandığını da görmüş olduk. Birinci deste. Enerjiler böyle. Aklındaki kişinin planları bu şekilde. Aldık, kabul ettik diyorum. Hayırlısı olsun. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Merhaba, ikinci desteği, Klimt destesini, Jasper taşını seçmiş olan sevgili dostlarım. Bakalım aklındaki kişi seninle ilgili neler düşünüyor, ne planlar yapıyor. Haydi bakalım.
Çok enteresan. Bir önceki destenin enerjisiyle çok benzer şeyler geldi. Şimdi burada geçmişte özellikle söylenen bir sözden, iddia edilen bir konuyla ilgili sanki karşı tarafı biraz yine aynı şekilde ilk destedeki gibi bir beklemeye alma enerjisi var karşı taraftan bu ama. Öyle bir söz söylenmiş ki, öyle bir tavır sergilenmiş ki siz burada mecburen kendi alanınızda kalmak zorunda kalmışsınız. Yani araya giren bir mesafe varsa, araya giren belki bir ayrılık varsa, bir iletişimsizlik varsa, e, sanki bu bekleme enerjisini ya da bu e, mesafe enerjisini diyeyim, bu kişi aranıza sokmuş ve siz mecburen bazı şeylere sabretmek zorunda kalmışsınız. Şimdi burada anın enerjisinde bu kişinin tekrar size bir adım atabilmesi için sanki sizin tavırlarınızdan da emin olması gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Geçmişte o söylenen sert sözden ya da ortaya konulan sert tavırdan dolayı bu kişi sizin bir tepki gösterip göstermeyeceğinizden emin olmak istiyor. Yani acaba dediğim geçerli olacak mı? Benim istediğim şekilde davranacak mı yoksa davranmayacak mı gibi. Ee, şimdi burada dediğim gibi bu kişi adım atmak enerjisinde ne yapacaksın? Kafandaki planı nedir? Düşüncelerin nedir? Nasıl bir eyleme geçeceksin dediğimde ben tamamen karşımdaki kişiye odaklıyım. Eğer o bana olan keskin tavırlarını sürdürmezse, biraz daha yumuşak davranırsa, benim ona söylediğim net sözler ya da net tavır karşısında o da bana kendi kılıcını çekmezse, işte o zaman bir anlaşma, uzlaşma yoluna gideriz. Ama eğer durum tam tersi olursa, yani o da bana kılıcını çeker, o da benden bir şeyler talep eder ya da kendi isteklerini kabul ettirmeye çalışırsa, işte o zaman ikimiz de çok büyük bir yük altına girmiş oluruz. Ben de ufak ufak bu ilişkiyle ilgili ya da aramızdaki iletişimle ilgili e, onun gösterdiği e, şekilde belki sert bir tavır göstermem ama ufak ufak araya ben de soğukluk sokarım. Yani burada biraz inatlaşma enerjisi gördüm arkadaşlar. Hani bu kişi diyor ki ben ona net bir şey söyledim. Ya bu konuda beni üzmeyecek, yormayacak, sert bir tavır sergilemeyecek ya da sergilerse benim tavrım şu olur. Ben de onunla iletişim kurmam. Ee, o bana işte soğuk davranırsa ben de ona ufak ufak soğukluk enerjileri gösteririm. Ama tam tersi olursa tabii ki ben de ona güzel bir adım atarım diyor. Şimdi buraya, şimdi ikinci desteğe de yine işaret kartlarımızdan çekelim.
Burada arkadaşlar bakın, zaten bir inatlaşma enerjisi olmasından hissettim. Çok fazla kılıçlar çekilmiş burada. Çünkü burada biraz bağımlı enerjiler çalışıyor arada. İki tarafta birbirini biraz saplantı haline getirmiş. Ee, biraz böyle e, ilişkide sanki depresif bir duygu var. Biraz karşılıklı dediğim gibi bağımlı enerjilerin çalıştırmasından dolayı bir inatlaşma, keskin sözler söylenmesi, sanki bir ego savaşı. Peki ne yaparsın? Yine de bu konuyla ilgili özellikle ikili bir vadeden bahsediyor. Bir şeyler güzelleşebilir. Burada biraz bu kişi topu size atmış sanki arkadaşlar, onu hissettim. Özellikle tarot kartlarımızın enerjisiyle de, yani sen benim huyuma gidersen ben de her şeyi güzelleştiririm. İkili bir vadeye kadar her şeyi yoluna koyarım. Ee, burada bir e, iki hafta olabilir, iki ay olabilir. Bir Şubat enerjisi hissediyorum burada. Sanki böyle bir dönem içerisinde zaten ben her şeyi yoluna koyarım, yeter ki sen de bana olumlu tavırlar takın diyen biri var. Peki bakalım konuşturma kartlarımız ne diyor? Yapamam, egomu yenemiyorum diyor. Arkadaşlar arada bir inatlaşma, bir ego problemi olduğundan bahsetmiştim zaten. Burada bu kişi de adım atarken bakın çok net bir şekilde ifade etti kendini. Ha, diyor ki ben evet adım atmak istiyorum ya da atarım ama burada özellikle senin tavrından çekiniyorum dediği bir durum var. Peki. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Bu mesaj da çok net arkadaşlar bakın. Yani burada söylediğim tek bir cümleyle aslında özetlenen bir şey, topu size atmış. Sen netleş, ben de sana göre netleşirim gibi bir tavır. Bakalım. Seninle olmak için herkesle savaşırım. Yine de bu insanın size duygularının olduğunu, mücadele etme isteğinin olduğunu da söylüyor. Peki.
Aldık, kabul ettik. Arkadaşlar ikinci deste de böyleydi. İnşallah hakkınızda en hayırlısı olur. Öpüyorum sizi. Benden kişisel danışmanlık almak isterseniz iletişim bilgilerim, WhatsApp hattım açıklama kısmında yer alıyor. Beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı ve de tabii ki abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgilerle öpüyorum sizi.